Bir e-sporcunun evi nasıl olurmuş? Birazdan göreceğiz. Merhaba, arabanızı çok beğendim. Acaba ne iş yapıyorsunuz?
E-sporcu ve yayıncıyım.
Peki evinizin kirası ne kadar?
Ev kira değil, kendimin.
Peki bir kirası olsaydı ne kadar olurdu?
25 falan galiba.
Çok merak ettim evinizi. Bizi gezdirebilir misiniz acaba?
Hadi gel gezdireyim.
Hadi gelelim. Arabanız da güzelmiş. Ne kadar acaba arabanız?
O da yeni mi çıktı?
Yeni çıkarttım, yeni çıkardım.
<laughs> O da yeni çıktı. Dönelim.
Yukarıdaymış eviniz.
<laughs>
Nereden gideceğiz?
Buradan.
Buradan mı?
Buyurun.
Evet. Burası mı?
Burası.
Girelim bakalım.
Bakalım.
Bizi neler bekliyor? Bir e-sporcunun evi, e-sporcu slash yayıncının evi nasıl olurmuş? Birazdan göreceğiz. Kapıyı açabilirse. Ayna güzelmiş. Burada kendinize çok bakıyor musunuz?
Burada çıkmadan önce kendime bir şey yapıyorum. Yakışıklılığıma tekrardan hayran kalıyorum.
Ayakkabıları çıkarıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Tamam. Bizi bir dolap karşılıyor. İzlanda'ya gidilmiş. Meksika'ya gidilmiş. Burada Tutankamun, Meksika falan yazıyor. Dizayn çok iyi ama. Her şey siyah.
Dizaynı çok uğraştım bu arada.
Öyle geçelim.
Nereden baksan ya birkaç günüm aldı. Böyle artık şey yapmışlar.
Ne?
Adam işte mobilyacıya gidiyorsun, iç mimar var. Bilgisayardan döşüyor. Bakıyorsun hani burayı aslında yapılmadan önce birebir gördüm. Ölçüsünü veriyorsun, şeyini veriyorsun.
Bilgisayarda.
Adam koyuyor.
Aynısını mı yaptılar?
Mobilyanın tipi de aynı.
Her şey aynı.
Aynı çünkü kendi satıyor ya, koymuş 3D modeli.
Mobilya bayağı iyi bu arada. Kocaman. Ben bir deniyorum bunu.
Bu arada ben burada uyuyorum baya baya.
Ah, kocaman yani baksana. Ve rahat da yani. Bayağı hoşuma gitti. Televizyon. Bu televizyon neymiş? Buna ne kadar verdiniz Anıl Bey?
Yani bunun hikayesi yani şöyle, 2022'nin olması lazım.
Bunun hikayesi var mı? Çok kocaman. Hı hı.
En iyi televizyon seçilmiş. O yüzden fiyatı biraz yüksek ama tamamen değer.
Allah Allah.
Yani yaklaşık o zamanlar 3000 euro falandı galiba.
Markasına bak. 3000 euro.
Evet.
Euro ile çalışıyorsunuz galiba.
Yani işte <laughs> o zamanlar öyle, şimdi o zaman TL'siyle şimdiki farklı, yani her ay değişiyor.
<laughs>
Ama sonuna kadar hak ediyor ve yani film izlemeyi seven birisi olduğum için film dizi
Tabii de gamer olduğunuz için PlayStation 5 de burada.
PlayStation, evet, bir de mesela Sony olduğu için ikisi de PlayStation'da ekstra bir iyi oluyormuş.
Hı hı.
Netflix'te falan da var böyle ya da kandırıyorlar ama okey yani güzel.
O zaman soldan sağa doğru gidelim.
Evet, burada işte yani 1+1 evim. Çok şey yok.
Bakalım e-sporcunun dolabında neler var.
<laughs> Dolaptır.
Dolapta
Hayır.
Bu nasıl açılıyor? Yukarıdan mı? Aynen. Dolapta hiçbir şey yok çünkü e-sporcu olduğu için her şeyi dışarıdan söylüyor yüksek ihtimal.
Niye sütü falan var orada? <laughs> Su var.
Evet.
Su.
Coca-Cola Zero League of Legends.
Ultimate Edition.
Ultimate Edition League of Legends bu da. Red Bull'lar, enerjiler. Süt içiyor musunuz?
Süt cappuccino için onu ben yapıyorum yani.
Okey, tamam.
Cappuccino için.
Oraya da geçeceğiz.
Burada da kahve yapmışız.
Bura normal bir mutfak ama dizaynları güzel yani. Bu buralar gri, siyah.
Evet.
Her şey beyaz, gri, siyah.
Kullanmıyorum ama tamamen dizayn yani.
Kahve makinesi.
Bu şekil bu o kadar bıçak mıçak bilmem cart çurt var. Kullanıyor musun diye sorarsan yok. Ben
Zaten ben ilk defa bir Türk mutfağında böyle bir şey gördüm. Yani filmlerdeki <laughs> bıçak seti gibi baksanıza şuna. Filmlerde oo. Bunu sormayacağım.
<laughs> o yemek için değil.
Kahve makinemiz var burada.
Ya en çok kullandığım burada budur.
Bunun hikayesini.
Yani mutfakta hatta tek kullandığım şey budur.
Kahve çekirdekleriyle.
Bunda arada muzlu süt falan yapıyorum. Ayda bir. O da canım istediğinde.
Bu şey değil mi? Dzz.
Ha, o solda onu yıkamışız. Bak duruyor. Ondan direkt kafama dikiyorum.
Bu güzel monte edilmiş bu arada buraya.
Bu arada bunu babam özel kendi icat etti. Mikrodalgayı koyacak yer yani düzgün yoktu. Bu da şeydi. Normal dolaptı bunun gibi. Açılıyordu. Burayı kesti. Ondan sonra buraya monteledik. Yani dolabı bu normalde açılan bir şeydi. Böyle güzel bir şekil oldu. Fırın, ankastre fırın gibi oldu.
Bayağı ciciş ya.
Burada normal fırınımız var ama genelde mikrodalgayı kullanıyorum. Pizzayı burada ısıtıyorum. Orada da <laughs> hamburger ısıtıyorum. Ya yemek konusunda da biraz bir geçen antrikot bir şey yaptım. 5 saatimi aldı.
Hı hı.
Antrikot yaptım, pilav böyle bir şey yaptım. Yani bitti, hayatım bitti.
Pilav hemen oluyor ya.
Ya oldu da işte tabağı yıkıyorsun, açıyorsun, bir şey yapıyorsun.
Ha evet. Onun için çok yapacağım. 3-4 gün boyunca yiyeceğim.
Ama yani antrikot taze olması lazım mesela. Pişiriyorsun onu.
Evet, sporculuk. Sporda bak şimdi bu sporculuğa başlanınca bu fırın çok kullanılacak diye tahmin ediyorum ben Anıl Bey. Hiç kullandın mı?
Isıtmak için kullanıyorum bunu. <laughs> Yani bir şey pizza ısıtma yeri burası, fırın değil.
<laughs> Tamam. Burada Anıl Bey'in ödülleri var galiba.
Evet.
Yakın çekim alabilir miyiz Soner Bey?
Kapağı açabilirsin sağdan.
Sağdan kapak açılıyormuş.
Burada ışığı var aletin. En yukarıda da MVP'lerimiz.
Yukarıdan başlayalım. Jhin. Şu figürleri çek ya bak League of Legends severler için.
Bunlar 10 yıllık 10 yıllık şeyler.
Bitmiyor ki.
En üstte iki tane büyük MVP'miz var. O böyle KMF falan olmuştu. Onu kazanınca vermişti onları.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Bunun ışığı nereden kapanıyor acaba? Bakın.
Ve güzel teknolojiler yapılmış.
Onun dışında burada da Lego setlerimiz var. Bu kedi robot bu arada, şey yapabiliyorsun, telefondan kontrol edebiliyorsun. Venom ve Carnage.
Bu nereden? Bu Lego değil.
Bu Meksika'dan. Meksika'da şeye gitmiştik. Onun da vlogu vardı.
Piramit. Bu Meksika'yı bunu nereden aldığımıza dair hemen vlogun sağ üst köşesine.
Ama yoktu. Onu paylaşmadık işte.
Yok mu?
<laughs> İnsanlar şey yaptı biraz. Ya Meksika hem güzel hem kötüydü, böyle bir şeyler yaşandı. Oralara çok girmeyelim şimdi.
Peki bu kutunun içinde ne var Anıl Bey? Soru işareti.
Burada Fallout. Fallout severler varsa yorumlara bekliyorum. Favori oyunların top 5 favori. Half-Life, Fallout, Skyrim. Yani Bethesda oyunlarına bayılırım.
Aha.
Orada da şey var. Kimin asası bu?
Bir hemen şey yapıyorum. Bu şeyin asası. Voldemort'un mu?
Evet, wow. Hiç beklemiyordum bu arada ama tahmin ettiğini düşünüyorum. Çünkü hani Voldemort'un seveceğim karakter olduğunu düşünmüştür.
Hayır. Yok, şeyden anladım.
Ciddi biliyorsun.
Şuralardan. Hı. De bilmiyorum da anladım.
Bunu İngiltere'den almıştım. Öyle bir anısı var.
Aa.
O yüzden.
Wingardium Leviosa.
Leviosa.
Leviosa sever. Seviyorsa. Wingardium seviyorsa. Severumsa. Çok fazla boş yaptık. Burayı
Küpü istiyorsan aç. Onu kırmıştın sen. Bakalım bir daha kıracak mısın?
bakalım bir daha kırabilecek miyim?
Burada da küpün şeyi var. Buraya kedi patilerin arasına almış.
Hiç hatırlamıyorum nasıl açılıyor.
Bu prensesi kaçılan atacağım şimdi.
Bu da Mario severler için.
Hop.
Oy.
Burada neler var? Şöyle bir detaylı şey yapabiliriz. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Bunun vlogu vardı galiba.
Bunun vlogu vardı galiba.
İncelemesi.
Evet, o da diğer kanalda. Burada prensesin kalesi, burada prenses var. Küçük bir prenses var. Burada Mario'muz var. Küçük yine minicik. Burada da işte oyunun şeyleri. Hangi oyundandı bu? Mario'nun
Super Mario Bros.
bir tanesi işte. Birçok Mario oyunu var. Kapanışta şu şekilde. Arkaya doğru. O kendi açılacak zaten. Küçüklüğümüzün oyunu. Yani oyun hayatına sonuçta neyle başladım? Mario ile başladım ben. Mario vardı. Telefondan yılan oyunu vardı. Bir de şey uzaylı oyunu vardı. 13, 33 10 muydu? Ya o benim küçüklüğüm. O yani aklıma gelen ilk şeyler bunlar yani.
Hadi Red Alert 2 ile başlayalım.
Red Alert 2 de ya o sonra geldi ama ben.
Benim favori Legolarım peki. Gösteriyorum hemen.
Burada da duvarda
Favori Rolling Stone ve Batman'in. Bunlar benim favori Legolarım. Yani şunların hepsi için şu ikisini şey yaparım. Konuşamadım ama.
Güzel. Ya bunlar da evet.
Fazla iyi bunlar. Çok güzel duruyor çünkü hani duvarda.
Ya Rolling Stones da çok güzel bir grup zaten.
Bayağı.
Harika bir grup.
Klimanız da var. Yok yok evde. 1+1 ama yok yok.
<laughs> Yani uzun süre yaşamak için burada yani her şeyi.
Yani her şey var evde. Evet, diğer köşeye gidelim. Burada Legolar bitti sandınız ama bitmedi.
Aa, Berk evi benden daha iyi biliyor ama evet.
Bitmedi. Daha çok var. Yarısı bile bitmedi. Şimdi gördüm az önce.
Buyurun, buyurun Berk Bey. <laughs> Şimdi gördüm.
Şimdi şuraya attım ya, oraya gördüm.
<laughs> Yalana bak.
Burada bir Legomuz var. Bir tane oyunun ama hep unutuyorum.
O şeyin Horizon
Hangi oyun? Horizon Focus.
West Horizon Focus Mux bir şey.
Öyle mi? Öyle bir şeydi.
Horizon.
Burada Özgürlük heykeli var.
Güzeldi. Özgürlük heykeli New York. New York muydu? New York'tur. <laughs> Şimdi rezil olmayalım.
Amerika'da ben tam hatırlamıyorum. New York.
Ama United States of America Özgürlük heykeli diyelim.
United States of America'dan. Bu araba neyin arabası? GT 1967.
O Mustang, Ford Mustang.
Tamam. Burada siz galiba Harry Potter hayranısınız.
Harry Potter'ı severim tabii ki.
Harry Potter ile Hermione var. Burada yine bir şeyler var. Bunlar ne bunlar?
Orada Meksika'dan, Çanakkale'den
Hepsi mi? Çanakkale değil mi?
hatıralar gezdiğim zamanlardan.
Bu? Bu da mı?
O da Meksika'dan.
Wow. Bunun bir özelliği var mı peki?
Onun özelliği yani en büyük şeyi galiba şey stone'dan yapılmıştı. Şu taşlar var. O taş neydi? Obsidian.
Obsidian.
Obsidian taşlardan el yapımı. Hani taşlar falan el yapımı yapılmış. Onun dışında Porsche 911'imiz var. MVP kupamız var. Doctor Strange'in işte ohtapotlu bir şeyi var. Thor'un çekici ve Harry Potter'ın treni.
MVP. Burası zaten Anıl'la birlikte yaptığımız Lego setleri şurada bulunmaktadır. <laughs> Mini figür. Benim favori Lego setlerimde. Ve orada da yine Harry Potter'ın, değil mi? 5 kitap.
Harry Potter'ın şeyi onlar.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Ne denir? O açılıyor işleri, derse giriyorsun.
Harry Potter dersleri.
İçin, ya bir şeyler oluyor şu anda, şey yapamayacağız. Burada da favori çizgi filmim şeyi var.
Adventure Time.
Adventure Time.
<laughs>
<laughs> İşte Penguen Penguen.
Burası full Adventure Time zaten neredeyse.
Arka
Bir de şeyler var. Bip bip. Yine Voldemort.
Mip mip.
Bellatrix. Bellatrix de benim favori karakterim Harry Potter'dan.
Bellatrix yılan. Şu eleman çok iyi ya, baksana. Ben bunu niye kıydınız la Harry Potter? Ne istedin oğlum? Adamın burnu yok la. Ne istedin oğlum?
Burada da full Harry Potter burası. Full Harry Potter set.
Burada şey var. Ejderhası şeyin. Neydi o? Eleman vardı ejderha.
Harry Potter'daki mi?
Vücut diye gidiyordu. Harry Potter'da ejderha vardı.
Dördüncü Ateş Kadehi'nde vardı.
Kimin ejderhasıydı o?
Ne bileyim, o turnuvadaydı.
Ha şeydeydi. Ha turnuvadaydı.
Turnuvanın ejderhaları.
Doğru. Turnuvanın ejderhası.
Peki bu Mickey Mouse'u niye duvara asmayıp buraya koyma gereği duydunuz?
Daha güzel gözüktü. Yani burada böyle bir hani karakterlerle birlikte.
Gerçi evet, karakterlere benzeyen bir tablo.
Bir de Disney yani şey işte burada Buzz Lightyear falan var.
Evet.
Orada şey var. Öyle.
Burada süpürgemiz var.
<laughs>
Süpürgemizi özelliği var mı? Ne kadar aldınız bunu?
Vallahi o da bilmiyorum ki. O Bilmiyorum. $1000 falandır herhalde.
Tamam, geçelim. Hazır bunları bitirmişken şimdi de bir manzaraya bakalım. Manzaranın derinliklerinde kendimizi bulalım bakalım. Manzara güzel ama. Evet. Fena değil. Benim hoşuma gitti yani.
Sabah alıyorum burada, müziği açıyorum.
Sabah burada kahveni alıyorsun. Açıyorsun camı böyle.
Bakıyorum böyle. Ya balkon yok ama okey yani aslında hani çok da gerekli değil. Hem böyle yer kaplamıyor. Sonuçta kışın kullanamayacaksın. Böyle balkon gibi çıkabiliyorsun.
Çok sessiz olmaz burası sanki. Böyle AVM erkenden kapanır.
Şeyse evet.
Evet. Peki burada yine Harry Potter. Harry Potter hayranlığı devam ediyor. Baykuş Holy Phoenix'e Hogwarts'a davet.
Hogwarts'a davet etti bizi.
Hogwarts'a davet etmişler. Burada Anka kuşu var.
Onu bir çevir, niye oraya bakıyor ya?
Bunu bir uçalım, uçuralım bunu bir.
Onu yaparken <laughs> biliyorum ne yapacağını çünkü.
Kırdım. Ama bu aşağı altı.
Dumbledore'unu geri ver. Dumbledore.
Dumbledore öldü. Bu arada Dumbledore da vefat etmiş geçen. Gördün mü?
Evet ya.
IRL.
In game.
Kıracak mıyım acaba? <laughs> Vallahi bozuk.
Evet. Dumbledore yerine tak ama.
Kanadı kırıldı. Onu takarız.
<laughs> Ay biliyorum ne olacağını ya.
Kanadını kırdık.
Biliyorum ne olacağını ya.
Aa, bu şey değil mi Avatar'daki?
Avatar'daki kuş.
Evet, kuyruğunu bağlıyor birbirlerine.
Kuyruğunu. <laughs> O da
Bu da Ghostbusters miydi?
evet.
Evet.
Bunun böyle bir şey, böyle gittikçe yukarıdaki şeyler bak.
Bunun hikayesini anlatsana.
Bunun hikayesi ne?
Yapılışını. Kırdık falan ya, bayağı uğraştık sonra. Bu bayağı zahmetliydi.
Oo. Ya bunun yine sen mi kırmışsındır?
Evet. Yaparken kırdım bir de, bayağı zor oldu. Geriye dönemedik falan.
Ya çok zordu. Düşünmek bile istemiyorum gerçekten. Mesela bunun bitirmesi 3 saatse kırdığı için bir 3 saat daha şey yani.
Arabalar var. Koca tekerlekli. Bu arabalar ne arabaları Anıl? Ben çok bilmiyorum.
Bu Lamborghini.
Bilgim yok. Lamborghini mi, Lamborghini mi?
Lamborghini çünkü İtalyan öyle söyleniyor diye biliyorum. O da Ferrari.
Ferrari.
Ferrari Daytona Lamborghini Gallardo muydu? Onu bilmiyorum. Lamborghini.
Burada da yılların aşk filmi olan.
Burada da Soner videomuz vardı. Bununla çok büyük anılarımız var.
Onu da yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz.
İzleyebilirsiniz evet.
Yapılış, açılı yapımı.
Bunu kırmıştık falan şey olmuştu. Benim ilk büyük Lego setim de çok keyifliydi. Bayağı bir saatimi aldı ama yani.
Peki ben Titanic'i ilk defa bu sene izledim sinemada.
T-Rex sinemaya mı geldi?
Sinemaya gelmişti, gittim izledim hayatımda ilk defa. Ben bir tuvalete gideceğim.
Tuvaletimiz. Buyurun. Niye öyle yürüyorsun? Tişört de güzelmiş.
Tuvalete niye benle gidiyorsunuz Anıl Bey?
Hı?
Benle niye tuvalete giriyorsunuz? Ben tuvalete gitmek istiyorum.
Tuvaletin yerini göstermek için, yani misafir olduğumuz için burada tuvaletimiz.
Ha, doğru diyorsunuz. Evet. Evet. Işık buradan açılıyor herhalde.
Işığımız buradan açılıyor. Buyurunuz.
Hemen tuvalete girelim.
Evet, tuvalet, yani evde kadın yaşamadığı çok belli bir tuvalet şu anda.
<laughs>
Neyse, aynamız var.
Niye, ne var? Tertemiz tuvalet ya.
Tertemiz ama şey açık.
Ha.
Kapağı mı derler? Bu saç kurutma makinemiz galiba.
Evet.
Bunu kullanıyor musun Anıl Bey, saçlarınızı fıçı fıçı yapar?
Bunu kullanmıyorum, yok. O, süs.
Bu arada gayet modern, gayet güzel, ciciş bir mutfak.
Evet. Arkamızda da banyomuz var.
Hemen arkamızdaki banyoya bakalım. Anıl Bey'in ünlü bornozu. Bornozda bende
<laughs> Ünlü bornozu ne? Nerede ünlü o? Nerede ünlü o?
bir sürü fotoğrafları var.
Ünlü değil. Öyle bir bornoz yok.
Yalan söylüyor, bende bir sürü fotoğrafları var. Yakında OnlyFans açarsak oraya atacağım.
<laughs>
Anıl'ın duş şeyleri. Buraya geçebiliriz artık. Normal duş bence, minik. Anıl Bey'in yatak odası, yani yayın yaptığı yer. Gelin.
Ev sahibi Farfetch galiba ya. Benden daha iyi biliyor.
Evet, ben birazcık şey yapıyorum.
Acaba böyle gizli gizli buraya gelip yaşıyor mu? <laughs> Masanın altında falan yaşıyormuş aslında. Ben uyurken çıkıyor böyle etrafta geziniyor değil mi?
Evet Anıl Bey, burada yatağınız var. Yatağınızı birazcık tanıtın bize.
Yatak, yatak. Yani at tüyünden yatak.
At tüyünden mi?
At tüyünden.
Harbi mi?
Ama hani bir şey oluyor, bir şey oluyor mu diye soracak olursan yani olmuyor gibi ya.
Ne farkı var ki?
Rahat ama yani güzel gayet.
Peki burada bir tane düğme var. Düğmelere basıyorum hep. Oo. Seksi. Bir daha bastım. Oo, biraz daha aydınlandı. Bir daha basalım. Biraz daha aydınlandı. Yani burada kitap okuyabilir Anıl Bey. Bu kadar yakın çekimi almayın lütfen.
Evet.
Ve kapandı.
Kitap okumak için kesinlikle.
Kitap okumak için.
Kesinlikle kitap okumak için.
Buraya geliyoruz. Burada bir VR gözlüğü var. İlgimi çeken. Bunu ne kadar aldınız Anıl Bey bunu?
Bu valla şu andaki fiyatını bilmiyorum ya. Kaç şeydi? 10, yani zamanında 10 bin liraya falan almıştım. Şey için bunu, Half-Life Alyx için almıştım. Çok güzel bir oyun. VR gözlüğünüz varsa kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. İnanılmaz iyi.
Evet. Bir e-sporcunun olmazsa olmazı. Bütün radyasyonu alan kaktüs.
Kaktüs.
Ben geçen yayınınızda bununla ilgili bir hikaye gördüm. Neydi o hikaye?
Ya burasının bir tadına baktım.
Yakın çekim alalım.
Ama çıkmadı geri. Ben bunu yani geri çıkar diye bir tadına bakayım dedim.
Olmadı.
Salatalığa benziyor.
Ve işte burayı size bırakıyorum artık Anıl Bey.
Burası emektar.
Burası hayatınızın 3'te 2'sini burada geçiriyorsunuz gibi.
Yani hayatım burada geçiyor aslında. Hani orada salon malon güzel ama yani burada yayın yaparken bu ışığı kullanıyorum. Bir de işte yatağın ışığını açıyorum. Yeterli oluyor. Onun dışında mikrofonumuz var, şey var. Sade yani, çok da bir tek ekran kullanmamın sebebi dikkat dağınıklığı olmasın diye. Böyle orada chat met geçiyor, şey oluyor. Ben tek ekran kullanmayı tercih ediyorum. Yani çok da bir şey yok. Olabildiğince sade. Çünkü dikkat dağılmaması için önünüzün, etrafınızın olabildiğince dikkat dağıtıcı nesnelerden arınması gerekiyor. Ben de o şekilde bir şey yaptım. Düz bilgisayar var, şey var. Yani çok da ekstrası yok.
Bu koltuğun anısı var mı?
Bu koltuğu beraber TBF'de sende de var olması.
Holy Phoenix yazıyor. Öyle miymiş?
Hayatımın en heyecanlı TBF'sidir herhalde. En heyecanlı playoff'udur. 3-2 bitmişti. İzmir'de. Coşkulu bir ortam var. Çok keyifliydi. Ya özel bir anısı var bu koltuğun ve şeyin.
Peki sıra geldi e-sporcunun dolabı. Dolabı açıyoruz ve karşımıza ne çıkacak çok merak ediyorum. League of Legends yazan bir hırka.
<laughs>
Mükemmel.
Ya biraz dağınık şu anda şeyden dolayı o da.
Yani bence o kadar dağınık değil. Yani chat, yani bunu izleyenlerinki de dağınıktır bence. Daha dağınıkları vardır.
Ya bir tık şey, çünkü yolculuğa çıkacaktık. Aldığımı aldım zaten. Buralarda hani almadığım şeyler kaldı. Şimdi bugün bu videodan sonra Türkiye yol vloguna da başlıyoruz değil mi? O vlog da bundan sonra gelecek arkadaşlar. O yüzden bu videoyu beğenin, yorum yapın. Yorumları da okuyacağım. Cevap da vermeye çalışacağım hem yayında hem burada. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırız.
Buradaki dolapları açmıyorum çünkü çocuğun artık kişisel alanı kalsın.
Orada evet, orada bir şeyler çıkıyor.
Her yeri açmayalım.
Yani evet, her an bir şey olabilir orada.
Ve burada bir ürün var.
<laughs> Ürün.
Bana üflüyor şu an yukarıdan.
Filter remaining diyor.
Bunun amacı nedir? Ne kadarı aldınız? Niçin aldınız?
Ya bu hava temizleyici. Havayı temizliyor aslında, hani biraz da soğutuyor tabii ki. Burada gösteriyor mesela, diyor 4. Şu anda temiz diyor burası. Dereceyi gösteriyor. Şeyi gösteriyor. Nemi gösteriyor. 3000 lira falan, çok pahalı bir şey değil. Bunun filtresi şey, sürekli değişmesi gerekiyor. Filtresi biraz şey de olabiliyor. Ya burada olduğum için sürekli hava önemli. Hava temizleyici. Ben memnunum. Normalde camı falan hani kapatmak, camı açıkken çok bir anlamı yok da video için açık şu anda. Öyle.
Evet arkadaşlar. Fakirin malı fakir olur. Ve sanırım bu kadar. Burada arkadaşlar televizyonun altında normalde sizin evde ne olur? Benim evde fotoğraflar falan var. Bakalım bir e-sporcunun televizyonun altında neler var. Hemen bakıyoruz. Bir de ne görelim? Biraz daha Lego. PlayStation oyunları ve kutu oyunları. Bir e-sporcunun olmazsa olmazı tozlanmış bir kutu oyunu. Çünkü bizim arkadaşlarımız yok.
Çünkü arkadaşımız yok.
Sadece oyun oynuyoruz. Sadece bilgisayarda oyun oynuyoruz. Kutu oyunları böyle ayda yılda bir oynanır. Burada biraz daha var. Monopoly, Jenga, Carcassonne. Bunları ama oynuyorduk eskiden. Bayağı. Aynı takımdayken. Bir şey eklemek ister misiniz Anıl Bey videoma?
Ben ya ağzına <laughs> harbiden yani çok buradan çok güzel bir şey yaptı.
<laughs>
Evi benden daha iyi tanıttı bence. Ben bu kadar şey yapamazdım. Güzel bir video oldu bence. Ağzına sağlık senin de.
Bence de.
Soner de kameramanımız olarak geldi burada.
Siz misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Kameraman ne demek, estağfurullah. Soner, ya umarım iyi kameramanlık yapmışsındır diye ümit ediyorum. Orada hiç fokusa mokusa basmıyor çünkü.
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü bundan sonra da Türkiye gezisi vlog gelecek. Yani yaklaşık bir 5000 kilometre yapacağız.
Hı hı.
Yemek turu ve turistik bir tur olacak. Onun da vlogunu çekeceğiz. O videoyu da yani görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz daha şey olur. Onu da part part daha uzun yaparız. Daha motive şekilde yaparız bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra Türkiye yemek turu ve turistik tur vlogunda Soner, ben, Farfetch, MadLife Onur görüşmek üzere diyelim.
Evet. Parmaktan sonra.
Parmaktan sonra.